Efendim tehlikenin adı İran botoksu. Sağlık Bakanlığı onayı yok, üstelik içinde ne, ne olduğu da bilinmiyor. İran botoksu yaptıranlarda alerji, yüz felci, nefes alamama hatta ölüme kadar giden sonuçlar görülebiliyor.
İran botoksu kaçak yolla getirilen, içerisinde hangi maddenin olduğu, hangi miktarda olduğunu çok da bilemediğimiz bir ürün, da yasak bir ürün, kullanılmaması gereken bir ürün.
Ürünün adı İran botoksu. Onayı yok, denetimi yok. İçinde ne olduğunu bilen yok. Ancak ucuz olduğu için tercih ediliyor ve ciddi sağlık sorunlarına yol açıyor.
Normal e, piyasadaki botokslara göre dörtte bir fiyatında olduğu için e, maalesef ki bazı yerlerde tercih edildiğini duyuyoruz. Hastada yaygın bir alerji, döküntü, şişme, bütün vücutta kabarma, kızarıklık ya da böyle asimetriler, asimetriler ortaya çıkabiliyor. Yani bir tarafın felci olması, bir tarafın farklı görünmesi tarzında karşımıza çıkabiliyor.
Göz kapağı düşüklüğü, kaş düşüklüğü.
Aynen öyle.
Hatta kasları tutarak hastanın ölümüne bile yol açabiliyor.
Botulizm dediğimiz olayda hastanın işte yürüme kasları etki, etkileniyor, yürüyemiyor, e, yutma kasları etki, etkileniyor, işte o yüzden yiyip içemiyor ve daha önemlisi solunum kasları etkilendiği için bu sefer solunum zorluğu ya da solunumda sıkıntı yaşıyor, yaşıyor. Ve hatta bazı hastalar yoğun bakıma girmek zorunda kalabiliyorlar. Hatta ölümle karşılaşan hasta bildirimleri olduğunu zaten biliyoruz.
Ürünün adı İran botoksu. İçeriğinde ne olduğu bilinmiyor. Kullanılması kesinlikle yasak ve kullanıldıktan sonra o kadar fazla sıkıntıya sebep oluyor ki bazen geri dönüşü mümkün bile olmayabiliyor.
Hastanın şikayetine göre biz onu rahatlatıyoruz. Onun botoksun etkisini azaltıyoruz ama e, işte bir felç olmuş, kaşı düşmüş, göz, gözü kaymış bir kişi de e, hemen toparlayamıyorsunuz. Bunları toparlamak bazen birkaç ayımızı alabiliyor.
Botoks yaptırmanın bir maliyeti var. İşte ruhsatlı botoks için en ucuz rakam.
beş bin bandının altında bir botoks yaptırıyorlarsa bir yerlere mutlaka kafalarında bir soru işareti uyansın.
Uzmanlar uyarıyor. Botoks yaptırmak isteyenler mutlaka ruhsatlı ürün kullanmalı ve sadece ehil ellere güvenmeli.
Bizim tavsiyemiz, tercih ettiğimiz piyasadaki bu ruhsatlı üç üründen birini tercih etmeleri. Bir, dermatologlar yapabiliyor. İki, plastik cerrahlar yapabiliyor. Üç, bir de e, medikal estetik hekimi denilen bu üç grup yapabiliyor. Onun dışında geri kalanların botoks yapma ehliyeti, ruhsatı yok.